Memocan. Oy oy, ne güzel oynuyorlar Sinco'yla ya. Oy. Bu ne keyif ya? Ay Memocan. Harikasınız Memocan ya. Bir tanesiniz ya. Oy oy oy. Ne güzel oynuyorlar ya. <laughs> Oy. Görüyorsunuz arkadaşlar, gerçekten çok mutlu ve oynuyorlar bir arada. Çok güzel ya. Ah, Sinco'nun ayağında bir sakatlık var işte, o bir türlü iyileşmedi. Hmm. Memocan onu çok seviyor. Memocan onu hep oynar. Hep birbirini kovalarlar, birbirine oynarlar. Ama müthiş bir şey yani bu. Gerçekten çok güzel. Oy, ne oldu? <laughs> Tipe bak hele, tipe tipe. Bu ne mutluluktur ya. Ben sizi yerim, ben sizi yerim. Oy, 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 oy. Çok güzel, çok güzel. Müthişsiniz ya. İşte bu arkadaşlar, biz bunu öyle bir ortam oluşturduk. Şükür mutlu bir şekilde oynuyorlar ve her şey, ortam güzel. Her şey çok güzel. Memocan gel, sen de gel Memocan gel. Gel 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 gel. Ay ay ay. Sinco gel yanıma. <laughs> Çok güzel. Her şey çok güzel olmuş vallahi. Süpersiniz. Süpersiniz. Oy Memocan gel. Memocan gel. Gel sen de gel, sen de gel, sen de gel. Sinco sen de gel. Oy. Oy. Keyiften ne yapıyorsun? Bebeğim sen keyiften yapıyorsun bunu. Keyif ediyor ha. Oy. Ne? Ben biraz seni seveyim Memocan. Biraz seni seveyim. Oy. Ne var? Bebeğim. <laughs> Ne var? Keyifler yerinde mi Memocan?